Tekrar merhaba çocuklar. Şimdi paralarla ilgili bir işlem yapalım sizinle. Örnek bir işlem. Şimdi gördüğünüz gibi burayı alır mısın? Bir kalem almak istiyorum. Kalemin fiyatı 3 Türk Lirası. Bu işaret Türk Lirası'nın sembolü olarak gösterilişi ve şu şekilde yapılıyor. Yukarıdan aşağı bir çizgi çekiyoruz. Sonra onun ucuna bir kanca gibi bir şey yapıyoruz. Ve bu çektiğimiz çizgiye iki tane birbirine paralel yan çizgi yapıyoruz. Bunu zamanla zaten gördükçe öğrenirsiniz. Şu an için çok da önemli değil ama yapmayı denerseniz güzel olur. Eliniz alışır. Şimdi gelelim sorumuza. Kalemin bir tanesi 3 liraymış. Benim de burada cüzdanımda ya da cebimde bozuk paralarım var. Bu kalem için bu paralardan kaç tane vermem lazım? Şimdi 3 liraya 1 lira koyabilirim. 1 lira verebilirim. Bir tane daha 1 liram var. Onu da verebilirim. Ve bunu da verebilirim. İşte 3 tane 1 lirayı verirsem 3 lirayı ödemiş olurum. Kalemin parasını ödemiş olurum. Yani 3 lira için 3 tane 1 lirayı vermemiz gerekir. Alacağımız, kalemi alacağımız kırtasiyeye ya da markete. Şimdi diyelim ki 1 liram eksik, 1 liram yok. 2 tane 1 liram çıktı. Ama 50 kuruşum var. Evet. Şimdi 2 tane 50 kuruş bu 1 liraya eşitti hatırlarsanız. 2 lira, 1 lira, 2 lira. 2 tane 50 kuruş da 1 lira olursa ne oldu? 3 lira oldu. Sayalım. 1 lira, 2 lira, 2 50 kuruş da 1 lira eder. Bu 2 50 kuruşu 1 lira olarak düşüneceğim. Ve kalemin parasını ödemiş olacağım. Diyelim ki 50 kuruşum da bir tane vardı. İkinci 50 kuruşum yok ama onun yerine 25 kuruşum var. Ben bu 50 kuruş yerine de 2 tane 25 kuruş vererek ne yaparım? 3 lirayı tamamlamış olurum ve kalemin parasını ödemiş olurum. Bakın şimdi 1 lira, 1 lira daha 2 lira. Şimdi 2 lira, 1 lira daha lazım bana. Bir 50 kuruş, 2 tane 25 kuruş, 2 25 kuruş da 50 kuruştu. Bu 2 25 kuruşu da ne yaparım? 50 kuruş olarak düşünüyorum zaten. 50 kuruş, 50 kuruş daha 1 lira eder. Ne oldu burası? Hepsi 2 25 kuruş, 1 50 kuruş. Ne oldu hepsi? 1 lira oldu. 1 lira, 2 lira ve 3 lira olarak bunları verdiğimde 2 tane 1 lira, bir 50 kuruş ve 2 tane 25 kuruş verdiğimde ben kalemin ücretini, parasını ödemiş olurum. Şimdi başka bir örnek yapalım.
Hemen diyelim ki ne alalım? Marketten gidelim. Bir paket çay alalım. Çay. Ve çayın parası da 12 lira olsun. Şimdi 12 lirayı nasıl vereceğim? Benim 2 tane 5 liram var. 10 lira etti. 2 tane 5 lirayı kullanabilirim. Eğer varsa direkt 10 lirayı da kullanabilirim. 10 lira, 11 lira, 12 lira. Bu şekilde verebilirim. 10 liram yoksa eğer onun yerine az önce dediğim gibi 2 tane 5 lira verip 5 lira, 5 lira daha 10 lira, 11, 12 lira olarak ödeme yapabilirim. Diyelim ki bu 1 liram da yok. Ne yapacağım? Bir 50 kuruş, 2 tane 25 kuruş. Ne oldu? Bir 50 kuruş, 2 25 kuruş ne olur? 1 lira, 5 lira, 5, 5 daha 10, 11 ve burası da 1 lira olduğu için 12 lira olarak çayın parasını ödemiş olurum çocuklar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.